Merhabalar sevgili dostlar. Balkonuma, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melahat Sarsu. Çiçekli balkon ve balkonum gerçekten çiçekli. Şu anda çiçekler yok, sukulentlerle dolu. Bir dönem sardunyalar, bir dönem sukulentler değişerek balkonumu dizayn ederek, yerleştirerek bitki sevgimi ve bitki hobimi devam ettiriyorum sevgili dostlar. İlkbaharda tamamen bu raflar ceylanlarla doluydu. Biraz sonbahar, ilkbaharın sonlarına doğru normal sardunyalar ve şu anda da sukulentler dönüşümlü olarak değiştirerek yerleştiriyorum. Çünkü sadece bir balkonda hobimi devam ettiriyorum. Fazla bir yerim yok. Fazla bitki yetiştiremiyorum. Çoğu zaman yetiştirdiğim bitkileri tekrardan başkalarına vererek satışta yapamıyorum, yapmıyorum. Biliyorsunuz sağlık sorunlarım var. Vererek yeni bitkiler edinip tekrar onları yetiştiriyorum dönüşümlü olarak. Yani bu çok güzel bir sevda. Bitki yetiştirmek bana göre, tabii ki herkesin ilgi alanı neyi çok seviyorsa o onun için özeldir, güzeldir, mutlu olur. Kimisi resim yaparak, kimisi el sanatlarıyla uğraşarak, bazıları gezerek, farklı farklı uğraşları olan dostlarımız var. Ben de çiçeklerle mutluyum, çiçeklerle uğraşıyorum, çiçek yetiştiriyorum. Bitkiler benim için bir sevda, benim için vazgeçilmez bir hobi, bir terapi ve bana göre bir ilaç. O yüzden bitkiler benim için özel. Bugün sizlere bitkilerle ilgili konuşurken sizlere prenses çamımdan bahsetmek istiyorum. Prenses çamı çiçek açar mı? Evet, açıyor ve benim prenses çamım da çiçek açtı. Sizlere çiçeklerini göstermek istiyorum prenses çamının. Sevgili dostlar, hayatlarını ve geleceklerini, yani nesillerini devam ettirmek için bütün bitkiler çiçek açıyor. Tabii ki bazıları çok küçük oluyor, gösterişsiz oluyor, dikkatimizi çekmiyor, çiçek yerine bile koymuyoruz. Bazıları çok muhteşem görünüyor, o yüzden onlara çiçek diyoruz, belki de ilgi gösteriyoruz ama küçücük bir ot dahi çiçek açıyor. Çiçek denilir türde tohum yapması için, tohum yapmak için, kendini, neslini devam ettirmek için o küçük de olsa, gösterişli olsa, gösterişsiz de olsa çiçek açıyor sevgili dostlar. Bugün sizlere prenses çamının çiçeklerini göstermek istiyorum.
Evet, Prenses Çamım sürekli yazın bu saksının içinde buradaydı. Burada konumlandırdım ama çok yakıcı güneşler kavurdu, yaktı, çok hasar gördü. Fakat yeniden hasar gördüğü dalların uçlarından bile yeniden can buluyor. Bakın aşağıdan kurumuş, fakat yukarıdan yenilenmiş. Ben de bunu şimdi kesip yenilemeyi düşünüyordum ki tam baktım çiçek açmış bizim minik prensesimiz. Prensesimiz çiçek açmış. Prensesimiz erkek bir saksıda. Fakat minik minik çiçekler açtığını görünce sizlere de göstermek istedim. Bakın şöyle iyice yaklaştırayım, netlemeye çalışıyorum telefonu, kamerayı. Bunlar çiçek sevgili dostlar. O minik minik sarı sarı çok minik çiçekler var üzerlerinde. Şu anda çiçekli çiçek açmış hali bu. Şöyle bakın. Şu miniklerin güzelliğine bakar mısınız? Yani bu çok küçük olduğu için böyle gösterişli. Bunun birkaç kat daha büyük ve kocamanını düşünün. Eminim hepimiz hayranlıkla izlerdik. Yani şu dalı böyle kocaman bir ağaç formunda ve aralarındaki bu çiçeklerin daha büyük olduğunu düşünün. Yani daha büyük derken açelya kadar olsa, açelya çiçekleri kadar olsa bunun kıymetini düşünemezsiniz değil mi sevgili dostlar? Ne kadar kıymetli olurdu. Bu minik olduğu için gözümüzden kaçıyor, belki de çoğumuz fark etmiyoruz bile. Ama şu anda bütün dallarında çiçekleri var. Hepsinde çiçekli. Hatta objektife fazla yansımıyor. Sarı sarı çiçekler daha net belirgin de ben şu anda yansıtamıyorum. Veyahut da işte tabii ki biraz da kullandığınız kameranın kalitesiyle alakalı. Ancak bu kadar yansıtabiliyorum sizlere. Minik çiçekleri. Evet sevgili dostlar, hemen hemen bütün dallarının üzerinde çiçekleri var. Güzel kızımızın. Evet, bunun ismi Prenses Çamı. Biliyorsunuz çok yeşilliğiyle göz dolduran güzel bir bitki. Grasula ailesinden. Ben de bunu bugün sökecektim. Çiçeklerini görünce vazgeçtim. Şu çiçeklerini bir açsın bakalım. Ondan sonra tekrar yeniden Evet, yeniden yenilenmeye hak etti. Yenileriz yeni saksıya, yeni toprakla birlikte. Zaten çok çabuk gelişen, tutan, çoğalan bir tür. Hemen hemen bütün videolarımda aynı cümleleri kullanmışım ama sukulentler gerçekten öyle sevgili dostlar. Sukulentler çok zahmetsiz bitkiler, yetiştirilmesi kolay bitkiler. Tabii ki özel türler hariç, özel türler dediğimde onlar da özel yetiştirildiği için. Bakın sevgili dostlar, özel türler özel topraklarda, özel bakımlarda, özel seralarda yetiştirilen türler. Onlar geldikleri zaman balkona veyahut da bulundukları ortama adapte olmak için biraz çaba sarf ediyorlar. Çünkü aynı toprağı, aynı ışığı, aynı yeri istiyorlar. Sonuçta bunlar da canlı ama normalde korkulacak bir şey yok. Sukulentler her türlü toprakta yetişir. Zaten yüksek rakım bitkileri serin havayı, esintili yerleri seviyorlar. Oralarda yetişen türler, doğal yerlerinde, doğal ortamlarında yüksek rakımlarda olan bitkiler. Ben Instagram'dan beni takip eden dostlarımız bilir, uzun süre önce burada Tavşanlı denilen Ballı Kayalar mevkiinde yukarıya kayalara doğru tırmandığımda bulduğum ve aldığım sukulentleri göstermiştim. Yani yüksek yerlerde, kayaların aralarında çok yüksek yerlerde yetişen sukulentler var. Ve inanın çok az bir toprak, toprak demeye bin şahit lazım, taş gibi ve taşların arasında o kadar mutlu ve güzel büyüyorlar ki anlatamam size. Yani bu toprak konusunda bütün videolarımda size anlatıyorum. Toprak konusunda çok fazla kendinizi kasmanıza gerek yok. Her türlü toprakta yetiştirebilirsiniz. Her türlü derken torflu değil. Geçirgen toprak kullanacaksınız. Yani toprakta kum oranı, taş oranı, çakıl oranı biraz daha fazla olacak. Benim olmayanlar da var. Yine yetişiyor inanın. Ama süzek toprak olursa suyu tutmaz. Kök çürümelerinden dolayı. Yani suyu tutarsa kökleri çürür. Torflu toprak kesinlikle olmaz. Normal toprak içerisine karıştırılmış kum, dere kumu tabii ki, deniz kumu olmaz, tuzlu. Ve biraz çakıl taşıyla siz de bitki yetiştirebilirsiniz. Kum bulamadım, taş bulamadım derseniz eğer toprak altındaki, saksı altındaki pardon, drenaj deliklerinin fazla olmasına gayret edin. Yani saksı altında drenaj delikleri fazla olursa toprağınız kötü olduğu zaman da bir sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü fazla suyu alttan boşaltacaktır. Bu kadar basit.
Evet, bu da telgraf çiçeği. Pembe telgraf. Bu da yazın çok yandı. Kurudu. Tabii ki güneşten kaldırmadım. Yerim yok sevgili dostlar. Balkonda yetiştiriyorum. Tabii ki büyük bahçelerde, büyük yerlerde bitki yetiştirmenin tadı farklı. Ama balkonda küçük alan olduğu için dönüşümlü olarak yerleştirdiğim bitkilerimi sizlere de gösterip çekmek, göstermek istiyorum. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bu da pembe telgraf yazın çok yandı. Dalları kurudu. Onları kestim. Şimdi yenilenmeye başladı. Yeni yeni diplerinden yavrular çıkarıyor. Yeni dallar bunlar tamamen. Dipten sıfır budamıştım sevgili dostlar. Ve yeniden uzayan, yeniden çıkan şu bir ay içinde yeniden çıkan dallar bunlar. Yanan dalları kestiğim için. Bu da Crassula Spring Time. Geçen yıl bu da çiçek açmıştı. Storylerde çiçekli resimleri var. Instagram'da da var yine. Bu da geçen yıl mantar hastalığına yakalandı. Pas dediğimiz şu burada da var. Küçük bir, inşallah yayılmaz. Yakalanınca bütün yaprakları o pas şeklini görünümü alıyor. Yani böyle lekeli kahverengi kahverengi şu saptaki gibi pas görünümünü alıyor ve bitkiyi öldürüyor. Ben bunu budadım. Budamadan başka çare yok çünkü kestim olmadı. İlaçladım. Bazı ilaçlar nüfuz etmiyor. Çok iyi marka ilaçlar olması gerekli. Zirai ilaç da fazla kullanmak istemiyorum. Çünkü balkona ne çiçek ne böcek ne arı hiçbir şey gelmiyor. Bitkilerin üstünde ilaç olduğu zaman ben bunu da sevmiyorum açıkçası. Çünkü bir iki arı, kelebek bir şeylerin balkonda olması lazım. Ayrıca doğal tozlaşmaları için, çiçek tozlaşmaları için bu önemli. Bu da kalanşo işte ismini şimdi gitti aklımda. Kalanşo türü biliyorsunuz. Tomentosa. Kalanşo türü bu da sukulent. Bu da çok dayanıklı bir tür. Hiç kaldırmadım yerinden yazın. Güneşe çok dayanıklı. Hiçbir şey olmuyor sevgili dostlar. Çok da güzel panda bitkisi. Kalanşo tomentosa. Evet, bazen söylerken zorlanıyoruz tabii ki. Ana dilimiz değil. Latince isimlerini söylüyoruz, bizim bilimsel isimlerini. Evet, bu da çok güzel bir tür. Çok seviyorum. Bunun bir de çikolata denilen türü var bende, daha kahverengi. Bu açık olan, o da kahverengi olan bir tür daha vardı içinde. O ne oldu bilmiyorum ama zannedersem bu. O da daha bir farklı. Yani bu biraz yeşil, bu biraz daha sarımtırak. Tabii ki renk almamış şu anda. Bir de daha kahverengi olan bir türü daha var sevgili dostlar. Kalanchoe tomentosa'nın Çeşitleri de birkaç renk tonuyla ayrılıyor. Ben çok severek yetiştiriyorum bu türleri. Bir de şey söylemek istiyorum sevgili dostlar. Yani özel tür diye çok da sevmediğim türleri yetiştirmekten hoşlanmıyorum. Mesela benim için göz doldurması gerekiyor. Bunu çok seviyorum. Springtime'ın çiçeklerini çok seviyorum. Açtığı zaman o çiçekleri görmek çok güzel bir duygu. Ben keyifle yetiştiriyorum. Yine keyifle yetiştirdiğim türlerden bir tanesi de Sedum sieboldi. Bunu da çiçekleri için yetiştiriyorum sevgili dostlar. Bu da çiçekleri güzel olan, görsel güzelliği insanı büyüleyen bir bitki türü. Bana göre tabii ki herkes farklı düşünebilir. Yalnız bunu kumrular çok koparıyorlar. Çiçek dallarını koparıyorlar. Ama kumruların kopardığı çiçek dalına inat tekrar bu aradan tekrar vermiş. Bakın buradan koparmış ama şu çiçek tomurcuğu tekrar bu aradan tomurcuk vermiş. Yani bu kadar da dayanıklı, inatçı, güzel bitkiler bunlar sevgili dostlar. Sizlere balkonumdan prenses çamını göstereyim diye kadrajımı açtım. Fakat yine dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştım. Sukulent yetiştirmekten korkmayın. Topraktan korkmayın. Sadece suyuna dikkat edin. Yeterli. İstediğiniz sukulenti yetiştirebilirsiniz. Önemli nokta su ve dış mekan. Sevgili dostlar, iç mekanda sukulent asla yetiştirilmez, yetiştirilemez. Yani formu bozulur, şekli bozulur, görüntüsü bozulur. Hiçbir zaman dış mekanda yetişen sukulentler gibi iç mekanda sukulent yetiştiremezsiniz sevgili dostlar. Evet, balkonuma geldiğiniz, beni izlediğiniz için şimdiden sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, huzur dolu günler diliyorum. Sağlıkla, sevgiyle kalın.